Manşete hoş geldiniz. Hangisi bidon kafa derken bu fotoğraftakileri kastetmiyorum. Birazdan geleceğiz oraya. Fakat Ümit Özdağ'ın e, dördüncü çıkışıyla Akşener cephesinde bir hareketlilik oldu ve e, konunun tarafları topa girdiler. Enteresan bir şekilde. Yani Aytun Çıray geçen yıldan bu yana çıktığı her yayında İYİ Parti kurucusu Meral Akşener'in üç Mart iki bin yirmi üçte Altılı Masa'dan kalkınca devletime karşı son görevimi yaptım dediğini defalarca söyledi. Defalarca kayıt var. Bir kere bile yalanlama gelmedi, dava konusu olmadı. Aynı minvalde daha ileri bir şey söyledi Ümit Özdağ ee, ve e, adamı Cumhurbaşkanı seçiyoruz. iki bin on sekizde Erdoğan'ı kastederek Meral Akşener'in böyle söylediğini nakletti. Kime söylüyor? O sırada İYİ Parti ile çalışan kamuoyu araştırmacısı Murat Gezici'ye söylüyor Meral Akşener. Murat Gezici İYİ Parti için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şuraya gidelim, buraya gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım ya da şunu yapmayalım. Şunun şöyle olumlu dönüşü olur, bunun böyle e, olumlu, olumlu dönüşü olmaz ya da buradan gelecek faydanın fazla bir yararı yok. Siz asıl şuraya yoğunlaşın gibi tavsiyelerde bulunuyor Meral Akşener'e. bir, iki, üç, dört tavsiyeden sonra Ümit, Ak- Ümit Özdağ'ın aktarımını mealen anlatıyorum. Akşener bunu sessiz bir odaya alıyor. Daha doğrusu dinlenmeyen, dinlenemeyen bir odaya alıyor. Bak diyor Murat, adamı Cumhurbaşkanı seçiyoruz. Çok fazla diyor üsteleme. Sen işini yap, paranı al. Ben de diyor işimi yapayım. Anlatabiliyor muyum? Mealen durum bu. Tabii Murat Gezici bunu Ümit Özdağ anlatıyor. Ümit Özdağ da kamuoyuyla paylaşıyor. Kaç defa? En az üç kere. Hiçbirinde Akşener cephesinden tık yok. Ama dördüncü kere paylaşılınca tabii konjonktür gereği biraz da Akşener artık hışma uğruyor, ne bileyim sarayla anlaşmış, bir sürü şey var falan. O da kendine göre bir savunma mekanizması geçiriyor ve e, savunma mekanizmasına geçiyor ve dava edeceğim falan demeye başlıyor. Yani böyle bir durum. Murat Gezici konuşmuş Sözcü gazetesine. Onu da şunu da hatırlatalım. Ee, bu arkadaşımız diyor Ümit Özdağ Murat Gezici'yi kastederek, eğer diyor şey yaparsan diyor, bu konuda diyor herhangi bir açıklama yaparsan veya bir, e, bu sana söylediğim şeyi, Ümit Özdağ söylüyor Murat Gezici, sana söylediğim şeyi anlatırsan yarın inkar ederim diyor. Zaten bugün de yaptığı bu. Sözcü gazetesine konuşmuş.
Ümit Bey'le bir görüşmem oldu. iki bin on dokuzda olmuştu. Bu görüşmede işte Sayın Akşener'in stratejilerinin yanlış olduğunu anlatıyordu. Zaten kendisi de strateji uzmanı olduğunu, kampanyanın yanlış olduğunu söylüyordu. Partiden de ayrılmamıştı. Duygusal manipülasyon herhalde böyle bir şey. Bunu benim söylediğimi anlatıyor. Halbuki kendisi söylüyordu. Kılıçdaroğlu'nun Alevi olduğunu, kazanamayacağını kendisi söylüyordu. Açıkçası benim üzerimde manipülasyon yapıyor. İnkar ederim, inkar ederim demişti, inkar etti. Ama şu bir hakikat, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi üçteki bu hadiseleri alt alta topladığınızda ve çıkan neticeye baktığınızda durum bu. Bir diğer konu Kemal Kılıçdaroğlu Fatih Altaylı kavgası. Bir yönüyle iyi oldu. Çünkü Fatih Altaylı kağıttan kaplandır. Geriye doğru sicili anlatılmayacak kadar çirkin, leş gibi hikayelerle doludur. Ama medya mahallesinde rezil olmazsınız. Fatih Altaylı'ya atfedilen ve Fatih Altaylı'nın günah galerisi, birazdan bakacağız. Fatih Altaylı'nın günah galerisinden herhangi birini siz, ben yapmış olsaydık bir daha insan içine çıkamazdık. Kafayı kaldıramazdık. Ve öyle bir şey olurdu ki, hücum olurdu ki, yani YouTube'a falan yayın koy veya işte şey yap, orada bile seni kaldırtırlardı, şikayet ederlerdi. Bu adam ırkçı, bu adam nefret suçu işliyor, bu adam tacizci filan diye. Hesaplarımızı bile barındıramazdık dünya çapındaki sosyal platformlarda. Ama YouTube işte Fatih Altaylı gitti orayla özel anlaşma yaptı. Her yerde de önerilenler içerisinde adam affedersin yellense üç yüz beş yüz bin seyrediliyor. Böyle bir noktaya getirdi. Orada da tabii sosyal ağların veya işte global ağların kendine göre bir kabahati var ama bir proje olduğu çok net. Yani bu projede işte geçtiğimiz Mayıs iki bin yirmi üç seçiminden bu tarafa da göz önünde izliyoruz. Yani ilk videosu, ilk paylaştığı videoyu e, şeyin, profesörün, unuttum adını, bir kankisi var. E, onun kütüphanesiydi. bir milyon seyredildi. Yani buradan alın hesap edin. Yani yellense seyrediliyor dediğim hikaye o. Şimdi e, Seyfi Elçiboğa Fatih Altaylı'nın günah galerisine girmiş. Birkaç tanesini söyleyelim. on beş günah sıralamış. Lafları, kendi lafları ve yaz, yazıları. Kendi lafları ve yazıları Fatih Altaylı'nın. Ahmet Kaya bölücü bir sanatçıydı. Ülkeyi parçalamak isteyen bir ideolojiyi müzikle yaymaya çalışıyordu. İşçilerin hak arama adına, adı altında iş yavaşlatmaları kabul edilemez. Ekonomiyi bu şekilde sabote edemezler. Erdoğan bu ülkeye demokrasi getiren liderdir. Bu kadını gördüğüm yerde cinsel tacizde bulunmazsam namerdim. Eren Keskin bana niye de cinsel tacizde bulunmuyorsunuz demek istiyor. Gezi Parkı. Bu eylemler ülkemizin huzurunu bozmaya çalışan teröristlerin ve marjinal grup, grupların işi. A K P'nin Gezi Parkı olayları karşısındaki tutumu yerinde ve kararlıdır. Tarikatlar bu toplumun gerçeği, onları yok sayarak ülkeyi yönetmek mümkün değil. Fenerbahçe'nin bu süreçteki suçsuzluğu savunulamaz. Bu işin içinde bir suç olduğu açık. Şike operasyonu.
İsmail Ağa gibi tarikatlar bu toplumun manevi değerlerini ayakta tutan yapılardır. Madencilik riskli bir iştir. Ölen işçiler trajik ama bu tür kazalar kaçınılmaz. Kadınlar yönetici olabilir mi? Elbette olabilir ama duygusal yapıları nedeniyle bu her zaman başarılı olmayabilir. Çevre, çevreyi koruma adı altında yapılan her şey ekonomik gelişmeyi engelliyor. Ee, Türkiye'nin tarımda kendine yeter hale gelmesi için A K P'nin attığı adımlar çok önemliydi. Bu ülkede tarafsız gazeteci kalmadı. Herkes kendi ideolojisini savunuyor. Gerçekler arada kayboluyor. Meslektaşlarım iş, işten çıkarılırken suskun kaldım çünkü onların davranışları da bu duruma yol açtı. İşte Altaylı'nın günah, günah galerisinden sadece birkaçı. Bu günah galerisini alıntılayan medyada gerçekten engin bir deneyime sahip isimlerden Melis Alphan, ben inanamıyorum, basının yüz karası insanlar nasıl her devirde kendini popüler kılıyor? Okurun ve izleyicinin cehaletinden başka bir cevap da gelmiyor aklıma. A K P seçmenine cahil diye hakaret eden muhalif kesim de kendi cehaletiyle yüzleştiğinde değişir belki bir şeyler diyor. Umarım. Hangisi bidon kafa derken onu söylüyorum. Altaylı'nın takipçileri, izleyenler, beğenenler ve onun etrafında kümelenenler de bidon kafalı mıdır acaba? Ya da hafıza problemli midir? Ya da balık hafızalı mıdır? Tercihi size bırakıyorum, aşağıya yazın. O arada Kemal Kılıçdaroğlu ile polemikte Muharrem İnce Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında yer almış, upuzun bir mesaj paylaşmış. Fakat solcu <laughs> gazete hesabı güzel hatırlatıyor. iki Mayıs'ta Kılıçdaroğlu FETÖ'nün yeni ortağı dedin sen, on altı Ağustos'ta ise sarayın ve dış güçlerin adamı değildir diyorsun. Hangisi bir bidon kafa? iki bin on sekizde bu adamın peşine düştü herkes. Masalara çıktılar, sandalyelere çıktılar, heyecanlandılar. Bir gün işime yarar mı falan değil, arada bakıyorum. iki bin on sekiz Mayıs-Haziran aylarına gidiyorum. Muharrem İnce rüzgar asarken kimler ne tweetler atmışlar. Karıştırıyorum bazen eski defterleri. Ekrem İmamoğlu ile ilgili enteresan bir iddia var. Ee, İmamoğlu'na hapis cezası verildi gibi filan bir şey. Bunu da işte iktidar kalemlerinden Zafer Şahin yazmış. İmamoğlu'na beş yıl mahkumiyet cezası verildi. Ceza adli tatilden sonra açıklanacak. beş yıl siyaset yapamayacak şeklinde gündeme getirilen iddiaları Adalet Bakanlığı'na sordum. Verilmemiş bir kararla ne yapılmak isteniyor? Yargı baskı altına mı almak isteniyor? İmamoğlu'na al sana yalan da olsa malzeme mağduriyet yapmaya mı başladım filan gibi böyle sıralamış e, ve yalanlamış Adalet Bakanlığı yetkilileri filan falan. Bu doğru. Yani bu güzel. Fakat şu var. Yani İmamoğlu'na şu anda zaten bir ceza verilmesi için ve siyaseten yasaklanması için zaman ve zemin uygun değil ki. Sene iki bin yirmi dört, belediye seçimlerinin üzerinden üç beş ay geçmiş, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin üzerinden bir yıl geçmiş, seçimin ne zaman olacağı belli değil. Herkes işinde gücünde, C H P normalleşiyor zaten, A K P kendi işini götürüyor. İşte daha yeni bilmem kaç tane milletvekili belediye başkanı transfer ettiler. Şöyle böyle. Yani şu anda Ekrem İmamoğlu'na yasak vererek böyle bir tuşa neden bassın ki iktidar, iktidar yargısı, Erdoğan? Yapacağı son şey. Bir kere zaman, zemin müsait değil. İki, Erdoğan'a mevcut koşullar içerisinde bir ceza verilecekse bunun iki ila üç yıl olacağı, siyaset yasağının da bu kapsamda olacağı değerlendiriliyor. Öyle olduğunda da iki yıllık bir siyaset yasağı cezası verdiğinizde iki senede biter. E seçimde iki seneden daha geç olursa Ekrem İmamoğlu'nu köşeye sıkacak, sıkıştıracak veya onu engelleyecek argümanınız kalmaz elinizde. Ha yani yargı sizin maşanız, beş yılda verebilir. Verebilir. Şu anda verir ve Erdoğan şey Ekrem İmamoğlu beş yıl boyunca siyaseten yasaklı olur ve önümüzdeki seçimde her halükarda siyaseten yasaklı olur. Ama zaman ve zemin buna müsait değil. Niye yasaklasın adamı şu anda? Adamın şu anda potansiyel aday olarak ortada duruyor olması, hatta ara ara da Özgür Özel'le rekabetinin filan falan siyaseten kullanılıyor olması işe gelen bir konu. Yani gündem bu kanırtıcı bir şekilde. on yedi milyon vatandaş muhtaç hale getirilmiş. Yeni çağın manşeti bugün. Vatandaşın yüzde kırk bir nokta sekizi yeterli gıdaya ulaşamıyor. Çocukları da katın bunun içine. yüzde yirmi altı buçuğu borçla yaşam savaşı veriyor. Devlet desteğiyle ayakta durmaya çalışanlar nüfusun beşte biri demiş ki bu da en az. Yoksulluk sınırı e, Disk Birleşik Metal İş'e bağlı BİSAM'ın yaptığı araştırmayla altmış yedi bin yüz seksen altı. dört kişilik hanede altmış yedi binin altında o haneye, o hanenin geliri varsa altmış yedi binin altındaysa yoksul. Kaç hanenin böyledir acaba? Zamlara bakın, yani Avrasya Tüneli yüzde kırk zamlanmış. Bir de konuşanlar Merkez Bankası'nın işte ne bileyim enflasyon beklentisi doğrultusunda falan diyor. Ya alakası yok. Bu gelen üçüncü, dördüncü zam köprülere, otoyollara. on beş Temmuz Boğaziçi Köprüsü otuz üç T L, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü otuz üç T L, Yavuz Sultan Selim Köprüsü yetmiş T L, Osman Gazi Köprüsü beş yüz elli beş T L, Çanakkale Köprüsü beş yüz seksen beş T L olmuş. Bu. Sonra Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin'in evlere şenlik. Sayın Cumhurbaşkanım, zatı devletlerinizin buyurdukları gibi biz bu millete efendi olmaya değil hizmetkar olmaya geldik. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başkomutanım, Türkiye yüzyılında biz de aziz şehitlerimizin yolunda bayrağa sarılmaya hazırız falan diye esti üfürdü, emekli edilmiş, yerin dibine batsın. Ama Cevheri Güven bir, mühim bir şeye dikkat çekmiş. Orgeneral Arif Çetin'in emekli edileceği gün Erdoğan'a tapınma konuşması, Orgeneral Musa Avsever'in emekli olurken Erdoğan'ın önünde ağlaması, bunlar hep görevde yedikleri hurmaların sormadan, sonradan tırmalamaması için kendilerini nasıl kaptırmışlar diyor. Kesinlikle öyle, aynen öyle. Görevde yedikleri hurmalar sonra dönüp kendilerini tırmalamasınlar diye görülmemiş yalakalığa, görülmemiş densizliğe, görülmemiş tapınmaya imza atıyor bunlar. Böyle insanlar.
Kağıttan Kaplan Fatih Altaylı ile başladık. Kağıttan Kaplan Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin'in ağlayarak vedasıyla bitiriyoruz. İyi hafta sonları. Bir sonraki manşette buluşmak umuduyla efendim.